Ya anne yapma ya.
Tamam, tamam, Tamam bitti, bitti, bitti.
Ya telli değilim ki.
Tamam bitti.
Her şey kusursuz ya.
Hiçbir hata bulamadım.
Hata değil, kontrol edemedim diyorum.
E birisi uçan drone'u hackleyemez ya. Kumanda sinyallerinde sıkıntı olmalı o zaman.
Esnedi.
Vallahi vallahi esnedi, esnedi, vallahi esnedi. Ben de gördüm.
Ay.
İlk mi? Ne? İlk esneyişi mi?
Selim hocam ama bu böyle olmaz yani, konuşmayayım diyorum. Ama baksanıza çocukların uyku vakti geldi.
Selim hocam dün gece de çalışırlarken bilgisayar başında uyuyakaldılar. Uykusuzlar zaten.
Haklılar galiba Selim Bey. Çocuklar çok yoruldu.
Olsun, sorun değil. Biz devam edebiliriz.
Arzu Hanım haklı çocuklar.
Ya ben?
Ahmet Mithat Bey de haklı. Çok geç oldu. Artık uyumanız lazım.
Ama hocam sorunu bulamadık.
Sen de haklısın Bilge.
Hocam ben şey yapayım. Ee, çocuklar şimdi bakın bu grup için çok uğraştınız. Dronunuzu hevesle yaptınız. Ama yani nasıl desem bazı şeyler de nasip değil mi hocam?
Şimdi çocuklar biliyor musunuz? Bazen çıkmaz bir sokakta geri adım atmak bile ilerlemek sayılır.
Geri gidince nasıl ilerlemiş oluyoruz ki?
Çünkü çıkmaz yolun sonuna kadar ilerlesen bile sadece vakit kaybı oluyor. Yanlış yoldan dönsen bile bir kazanç. Öyle düşün.
Helal olsun.
Hadi, hadi Yiğit Efe. Hadi yavrum gidelim artık.
Hadi sen de hazırlan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Siz çıkmıyor musunuz?
Ben de bilgisayarları kapatıp çıkacağım.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi geceler Kiracı.
İyi geceler.
Gel giydireyim.
Zeynep biraz söz dinler misin?
Geride kalmayın. Aldın mı her şeyini? Bilge Bilge aldın mı her şeyini?
Geç,
Tamam.
Çantanı al. Koş teyzeciğim.
Al çantanı da yavrum.
Bilgin Bilge size eve biz bırakalım.
Ee, tamam.
Hafta sonu görüşürüz o zaman.
Olur.
Üzülmeyin arkadaşlar. Biz iyi bir ekip olmuştuk.
Hem de çok iyi.
Şahane bir şeydik.
Kırlangıç grubu dağılıyor mu o zaman?
Ha, hadi hadi gel. Hadi gidelim.